Yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, evimize, bize, hayatımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bir pazar gününden size merhaba demek istedim. Aşkım onu çekme. Gel. Gel. Şöyle balkona doğru çık. Biz Damla Su'yla yine baş başayız. Babamız çalışıyor maalesef. Kahvaltı hazırlığına başladım. İlk önce ben kahvaltı hazırlamadan önce bu kızın elini yüzünü yıkıyorum. Saçlarını toparlıyorum. Sadece kıyafeti değişmedi. Onu da birazdan bir yemekten sonra yapmayı planlıyorum. Damla Su nasılsın? Şöyle bir önlük de giydirdim. Yemek yedireceğim çünkü. Şöyle çık aşkım. Hı. Aferin sana. Bekle burada annem. Neler hazırlayacağım? Reçelimiz, zeytinimiz, peynirimiz. Ondan sonra şöyle, ay, pardon. Şöyle kaşar peynirli yumurta yaptım. Tereyağlı. Bir de ıhlamur yaptım. Ben evde tek kaldığımda arkadaşlar şey yapmıyorum. Çay yapmıyorum. Çay içmiyoruz. Damla Su. Ay ne kadar büyük bir sinek var. Aa. Yakaladım onu, öldürmeyeceğim arkadaşlar. Ve şöyle koyayım. Heh. Attım pencereden. Biz şöyle söyleyeyim. Muhterem olmazsa ben çay demlemiyorum. Damla Su. Ne arıyorsun annem? Gel buraya, merhaba de. Dışarıda Allah'ım afatsız versin böyle ne derler? Şimdi size havayı göstereceğim. Hava nasıl biliyor musunuz? Böyle değişik, puslu, sanki yağmur yağacak gibi. Şöyle bulutu görüyorsunuz. Şurada da sanki yangın var gibi. Acayip derecede bir şey yanıyor. Aa. Damla Su. Bu arada Damla Su şişe kapağını açmayı öğrenmiş. Okulda filan açıyormuş. Hayır vurma annem. Şurayı göstereceğim size. Yangın mıdır? Bir şey mi oluyor? Allah'ım korusun Rabbim. Heh, bana veriyor. <laughs> Damla Su, orada yangın mı var annem, Allah korusun. Böyle hava nasıl söyleyeyim size, sıcak, sıkıcı. Böyle yağmur yağayım mı yağmayayım mı bilmiyorum. Bir de ben dün Damla Su'yu banyo ettirdim. Banyo ettirdikten sonra şöyle saç diplerinde aşırı bir kepeklenme oluştu. Şampuanıyla mı alakalı, neyle alakalı olduğunu çözemedim. Şimdi bugün yine ettireceğim. Babamız 6 gibi gelecek. Allah nasip ederse. Bu sefer de başka bir şampuanla deneyeceğim.
Şöyle bir bakın. Bizim 5. kattan belli olur bu çatıdan. Damla Su birazdan çatıya çıkalım mı annem? Allah korusun yangından, selden, felaketten herkesi. Şimdi ben kahvaltıları getireyim. Damla Su'yla burada takılın. Al bakalım. Şimdi Damla Su ben yokken burada neler yapıyor izleyin. Damla Su, hadi konuş kameraya. Ağzını alma şişeyi, tamam mı? Yavaş. Aşkım. Sanki yangın sönmüş gibi. Oo, bayağı yanıyor. Ne yanıyor orada ya? Şimdi ben Damla Su yokken bunları buraya koyamıyorum. Hepsini birden çekiyor. Şöyle getireyim getireyim ondan sonra koyayım. Damla Su konuşur musun ablalarla abilerle? Bak seni çekiyorum. Hadi konuş bakalım. Konuşur musun? Bak orada seni çekiyorum bak. Aşkım. Evet. Bak burada sen varsın. Gördün mü? Evet. Ben de şöyle bardak bardak getireceğim ama. Bak örtüyü mesela hemen kaldırıyor. Evet kaldırıyorsun. Aşkım elleme bu örtüyü. Bardakları da böyle koyalım. Muhterem olmadığında, kimse olmadığında bizim kahvaltımız klasik, kısa ve öz, toplaması kolay bir kahvaltı hazırlamaya çalışıyorum. Evet. <laughs> Ya üşendiğim için değil ama yemediğim şeyleri kahvaltı diye çıkarmak istemiyorum. Damla Su en çok şöyle reçel zeytin seviyor. Ve bakın. Düşünün şuraya koyuyorum. <laughs> Damla Su, evet çırp annem onu. Aferin sana. <laughs> Bizim pazar klasiğimiz böyle. Şimdi kahvaltımızı edelim Damla Su'yla. Ondan sonra dip temel böyle süpürge ve toz almayı planlıyorum. Şu dışarıdaki, ya bu camı açmıyorum toz girmesin diye. Yine de ister istemez her yerden toz geliyor. Beraber temizlik yapalım birazdan kahvaltıyı bitirince.
Arkadaşlar, bütün odalar bitti sayılır. İki ilerideki yatak odasıyla salon kaldı. Onu da şimdi size her gün tuttuğum halde çıkan tozu göstereceğim. Ama şöyle söylüyorum, iyi ki de bunu almışım. Reklam değildir. Annem kapıyı mahvettin aşkım. Az önce çöp dökmeye gittim. Bu kız çok fena. Kapıyı arkamdan kapattı. Allah'tan yedek anahtarımız var. Ama dış kapının anahtarı olmadığı için sağ olsun üst komşu açıverdi. Kapıyı arkamdan iktirmiş. <laughs> Şimdi size tozu göstereyim.
Train.
Şöyle göstereyim. Ben her gün makine tuttuğum halde böyle. Ve biz birinci katız. Belki birinci katın vermiş olduğu sıkıntıyla alakalıdır yani yola yakın olduğumuz için. Şöyle ben çıkartıyorum. Bunları güzelce bir elden geçireceğim. Size göstereyim.
Şöyle su tutuyorum tozu gitsin diye. Dur Damla senden göremiyorlar annem. Sen de bak. Sen de bak öğren. Heh, böyle öğren. Şöyle. Şurayı kapatıyorum. Böyle. Burada. Şurada içinde de bir tane sünger oluyor. Damla su da suyu ellemek istiyor. Elle aşkım, elleyebilirsin. Damla sunun hem üstünü hem dişlerini fırçalayacağım. Elle tamam elle. Oh mis mis. Çok sıcak dışarısı da ondan. Şimdi bir de şöyle ayak kısmında kıl varsa kılları topluyorum ama şu anda çok fazla yok gibi. Sonra bunu şarja koyuyorum onlar kuruncaya kadar. Bu şekilde günlük her gün yapıyorum. Ama bir de mesela bir gün yapamadıysam ertesi gün de şey yapıyorum. Mutlaka öbür fantom ya da bir gırgır yapmaya çalışıyorum. İnanın bu şekilde toz çıkıyor. Şimdi de toz alalım beraber. Damla Su, konuşur musun? Bir kelime söyle. Söyle. Başka? Aferin sana. <laughs> Arkadaşlar işleri bitirdik. Şu dışarıdaki şöyle görebiliyorsanız acayip derecede bir rüzgar var. Hani yağmur mu yağacak, nasıl olacak bilmiyorum. Ben kahvemi yaptım. Onu içerken Damla Su burada keyif yapıyor. Şu dağ gibi olan çamaşırı katlayacağım. Ve bu arada hem de yemek de yapmaya çalışıyorum. Ne planlayayım, ne planlayayım derken şöyle sizi de mutfağa götüreyim. Damla Su burada takılsın. Her yeri güzelce süpürdüm, sildim.
İçime sinen bir temizlik oldu. Şöyle göstereyim. Şöyle güzelce toparladım. Şu örtü olayına takılabilirsiniz. Neden koyuyorsun derseniz inanın ben başta olmak üzere çok sakarım. Çok döküyorum. Alttaki halı örtüsünün altındaki halımız baya bir beyaz. Tekrar tekrar halı yıkamaya halı veremem. Pahalı. Şu camı falan çok güzelce sildim. Size tavsiyem silerken şey yapın. Sirke kullanın. Hiçbir şekilde leke bırakmıyor. Arkadaşlar buraya damla suya bulgur pilavı yapıyorum. Domates soslu. Burada da patates haşlıyorum. Benim eşim Artvinli. Artvinler patatesi, şöyle küçük patatesi çok seviyorlar. Tabii onların yöresindeki patatesler daha güzel oluyor sanırım. Bulgur pilavını şimdi olduktan sonra şey yapacağım. Damla suya yoğurtlu bir şekilde yedireceğim. Akşam yemeğinden önce. Öğlen hani çorbası yerine bulgur pilavı yiyecek. Bu arada şu küçük tenceremizin sapı koptu. Ben bunu severek almıştım. Marka reklam değildir. A101'den almıştım ama ucuz etin yahnisi yavan olur derler. Böyle yemek hazırlığımıza başladı. Bir de şöyle burayı da güzelce toparladım, sildim. Temizlik olayımız bitmiştir. Bir de ben hep kalan bir yemek oldu mu buzluğa atıyorum. Yani çöpe atmaktansa tabii hani hiç yenilmeyecek demeyeyim de hani kedilerimize yemek olmazsa tabii ki kalan yemeği onlara da veriyorum ama yemeğimizde kedilerin de varsa mutlaka buzluğa da şöyle kalan bir yemeği koyuyorum. Bu yeşil mercimek yemeği kıymalı. Yani tıkandım, ne yapacağımı bilemiyorum artık yemek konusunda. Dünle evveli gün şey vardı. Etli türlü, et türlü yani güveç tarzında. Onu yedik. E, şimdi eşime sorsam hiçbir şey yapma der. Ona kaldım hani yemek konusunu diyor kafana takma. Ne olsa yerim diyor. Ama ne olsun, ne olursa da yine düşünmek zorundasınız. Ondan dolayı böyle size de fikir olsun diye hani kalan bir yemeğiniz olursa koyun buzluğa, böyle tam tıkandığınız an, yemek yapmama aklınıza fikir gelmediği an böyle çıkartıp pratik oluyor. Dediğim gibi yanında bulgur pilavı, yanına cacık planlıyorum. Patates de haşlayacağım. Patatesi eşim böyle şeyli çok seviyor. Tuzlayıp bir de tereyağı falan üstüne baharatlayıp o şekilde yiyor. Başka ne diyecektim? Ha, camlarınıza sirke kullanın. Kesinlikle iz kalmıyor. Hiçbir şekilde başka bir şey kullanmayın. Böyle işte cam sildir, başka işte parlatıcı diyorlar, onu diyorlar. Hiç gerek yok. Normal duru suyu buradan Küçük görümcem Duygu beni izliyorsa o söylemişti. Duru bir suya bir kapak kadar sirke, ne sirkesi varsa evde, illa hani belirli bir sirke olmak zorunda değil. Onu koyun, hiçbir şekilde televizyonlarda bile iz bırakmıyor. Kullandığınız bez de kuru olsun. Çünkü sıktığınız spreydeki su zaten onu kurulamaya çalışacaksınız. Ben memnun kaldım. Her yeri de sirkeyle, bir de biliyorsunuz sirke evdeki kötü negatif enerjiyi de aldığı için hem manevi yönden hem de göz zevkiniz yönünden çok çok iyi geliyor sirke. Böyle arkadaşlar, bugünkü vlog bu kadar olsun. İnşallah severek, beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Mutlaka yorum yapmayı, beğenmeyi, ondan sonra like atmayı unutmayın. Bir de eğer bizim daha çok büyümemizi istiyorsanız, kanal olarak bize destek vermek istiyorsanız videomuzun altında izlerken paylaş butonu var. O paylaşı WhatsApp'tan ya da işte sosyal medyalardan bir yerden paylaşırsanız bize çok büyük destek vermiş olursunuz. Benim kızımla yapabileceğim tek iş bu. İnşallah size de her konuda içerik yönünden de faydalı olabildiğime inanıyorum. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler şimdiden. Güzel bir pazar geçirmenizi diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.